<laughs> Özür dileriz. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber evi göstereceğim.
Evet ben o gösterdik ben.
Evi...
Hayır göster. Şimdi.
Şimdi buraya niye geldiniz siz? Bunu kim bitirmedi?
Ay video çekiyoruz Allah aşkına gözüküyorsun.
<laughs> Merhaba.
Dünyaya çıkacaksın.
Bu bizim bu bizim bu bizim babaannemiz.
Arkadaş. Benim de anneannem oluyor ve gösterelim.
Bağırmayın. Çok bağır.
Şu anda videodasın babaanne.
Gerçek hem de.
Gerçek video.
Her yerden.
Bu şey kimin? Onu alın.
Bu an bunu... Hayır bak bu benimki Mert yemedi.
Mert niye yemiyorsun?
Yani göster.
E, he.
Burası mutfak. Burada masalar var.
Ben istemiyorum.
Ya göster düzgün. Bak burada masalar böyle.
Irmak çemkirme.
Mutfak işte. E, koridor, koridor, koridor. Yatak Oturma odası.
Arkadaşlar çok güzel bir ev.
Oturma odası. Oyuncaklarımızı göster oyuncaklarımızı.
Bunlar Irmak'ın oyuncakları.
E, ne yapalım yani? Ben getirdim. Gel. Ben şuradan geçeyim.
Şu anda kendime ait olan tabletimden yapıyoruz.
Burada karanlık.
Bir dakika. Bir şey aç. Heh. Burası da yatma yeri.
Yatak!
Merhaba Irmak.
Kolonya.
Şu anda sen gözüküyorsun.
Kolonya süreyim. Arkadaşlar korunmayı unutmayın.
Ama sonraki videoda, ama sonraki ev gösterme videosunda ben görüneceğim. Tamam mı?
Tamam kolonya banyosu yapıyorum şu anda.
Lan!
Gel.
Aa şuraya bak.
Gösterelim. Gösterelim.
Bakın.
Gel burada burada. Ay! O değil.
Heh, burası da aydınlık banyosu.
<laughs> Burada ben yapıyoruz ben. Bıcı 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 bıcı.
Söyleyeyim, söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim, burası bizim ev değil.
Evet anneannemin. Bıcı bıcı beni göster. Bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı. Oradan tutmuşum. Allah.
Lan, lan.
Ay yüzüme su geldi. Su, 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 su.
Lan gerçek su geliyor açık. Lan, lan şuraya koy işte be.
Şurada işte.
Lan şuraya koy.
Tuzlu tuzlu.
Koy şuraya, bu bak gider.
Tuzlu değil o. Bizim sesler. Ay. Ay.
Nasıl koyacaksın geri?
<laughs> Arkadaşlar şu an her yerim ıslanmış durumda. Boş ver.
Aynen.
Yere koyalım.
Hadi kaçalım buradan. Ya öyle.
Arkadaşlar boş ver.
Bağırmadan, bağırmadan.
Burası da başka tuvalet.
Evet.
Ay, hep karıştırıyormuş gibi. Bakın burası da banyo.
Burada tuvalet bir dakika.
Ha tuvalet, gizli tuvalet.
Tuvalet. Evet. Yine bıcı bıcımızı yapıyoruz. Evet.
Lan bu da mı tuzlu?
Kendimi görün. Buradan yapayım diyorum başıma düşer. Açıyorum.
Aç.
Aç.
Lan açma!
Evet burada bir Püyünümüz var. Burada bir paspasımız var. Suya soktuk. Gitti.
Her şey var. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi el yıkama yeri.
Bakın. Şöyle göster. Oğlum.
Kafa kafa. Bir de dolaplar var şurada.
Şimdi bak. Buradan kuruluyoruz bakın. Dın dın düşerken bir şey olmaz.
Ay işte. Bakın burada da dolap var. Arkadaşlar gerçekten <laughs> güzel bir ev. Kapatalım ve kaçalım.
Gel.
Oturma odası.
Hayır, salon burası.
Ay salon işte. Salon arkadaşlar.
Şimdi bak ben herkes.
Yakalayabilir
Anneanneş merhaba de. Merhaba.
Beni çekme sen bu annenleri çek.
Anne.
Merhaba.
Baba. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Vedat var, Mavi var, var var. Geri kalan isimler var.
Merhaba. <laughs>
Süleyman
Benim ayaklarım öyle alışkanlık.
Dedi, dedi, dedi al şunu çek bakalım.
Ortada.
Koşuyordum ben.
Arkadaşlar az önce ay bir arkadaşlar
Anne! Aa! Aa! Şaka yapıyorum Allah. Bu ne be? Aa! Selin yazıyor ablamın ismi. Gene arkadaşlar. <laughs> Dönüyor. Bakın lütfen gösterin. Sen canlı videoda çıkıyorsun. Bir dakika ben gösterebilir miyim?
gerçek video.
Ben göstereyim.
YouTube videosu mu?
Ha aha.
Gerçek video.
Bakayım.
Gerçek gerçek bak. Göstereyim sana.
Merhaba.
Çok yakın göster.
Mibe, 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 mibe.
Aa! Galiba dur bir dakika. Yakınlaşıyor.
Ne? Ne?
Bak bak. Şu an böyle normal ya bak.
Ana! Ben bittim, ben bittim. Ben bittim, ben bittim.
Artık görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.